Şu anda bu videoyu izleyen herkese merhabalar. Bu videoya ulaştığınıza göre Gmail'de fotoğraflı imza kartı nasıl oluşturulur ararken bu videoya denk geldiniz. Lafı uzatmadan hemen nasıl yapıldığını size göstermek için videoya geçelim isterseniz. Gmail hesabına Gmail giriş diye aratıyoruz. Gmail hesabı gelen sayfadan ilk olarak bunu açıyoruz. Yalnız ilk önce yapmanız gereken işlemlerden bir tanesi bu sayfayı masaüstü sitesi olarak göstermeniz. Eğer bilgisayarınızda yapıyorsanız zaten bu direkt masaüstü olarak gelecektir ama telefonunuzdan yapıyorsanız burasını muhakkak işaretliyorsunuz. Geliyorsunuz buraya masaüstü sitesi olarak işaretliyorsunuz. Bundan sonra geliyorsunuz, oturum açıyorsunuz. Hangi e-mail adresinize bunu eklemek istiyorsanız buradan tıklıyorsunuz. Eğer yoksa daha önce kayıt etmemişseniz ilk defa şifrenizle beraber giriyorsunuz. Girdikten sonra sağ tarafta tekerleğe benzer ayarlar kısmımız var. Sağ üstte. Buradan tüm ayarları görüntüleyin seçeneğine tıklıyoruz. Menünün gelmesini bekliyoruz. Menü geldikten sonra aşağı doğru iniyoruz. Burada daha önce oluşturduğum bir tane vardı. Onu siliyorum. Bakın imza oluşturun kısmı var. İmza oluştur kısmına geliyoruz. Buraya bir herhangi bir isim veriyoruz. Ben on iki yazıyorum. Oluştur diyorum. Yeni bir alan geliyor. Bu gelen alana istersek kendimiz ismimizi, soy ismimizi, ünvanımızı, telefon numaramızı, adresimizi yazabileceğimiz gibi bu bir seçenek. Bir de daha önce yapmamız, yapmayı düşündüğümüz bilgisayardan istediğimiz, ayarladığımız, tasarladığımız bir fotoğrafı buraya ekleyeceğiz. Evet, cihazınızdan dosyayı ekleyin seçeneğine geliyoruz. Ben burada daha önce oluşturmuştum. Hemen onu yüklüyorum. Buraya geldi. Bakın şurada benim artık imzam burada. Ancak bakın burada bir yap, ayar yapmamız daha gerekiyor. İmza varsayılan ayarları diyor. Bakın yaklaştırıyorum burada ekranı. Yeni posta için on iki demiştik ismine. on iki. Başka imzalar da oluşturabilirsiniz. Her birine farklı isim vererek her birine farklı imzalar atabilirsiniz. Yanıtlarken gönderirken imza yok demiş. Buna da atalım. Bunda da yanıtlarken de olsun. Alta iniyoruz. Burada değişiklikleri kaydet diyoruz ve buradan çıkıyoruz. Şimdi buradan çıktık. Hemen geliyoruz buraya yeni bir e-mail oluştur diyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Hemen buraya benim imzam geldi. Ancak boyutu büyük olduğu için ister istemez büyük geldi. Şimdi gönderiyorum. Kendime gönderiyorum bunu. Hemen geldi. Gönder diyorum. Gönder.
Evet. Mesaj gitti. Konu yok şeklinde geldi. Evet. Şimdi geldi. Bak. Gördüğünüz üzere bu eğer buraya metin yazmış olsaydım üstte metin olacaktı. Altta da benim imzam olacaktı. Evet, videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarda başka programlarla ilgili isteğiniz varsa belirtirseniz onları da ilave çekmiş olurum.